Toros Dağları'nın kalbinde zamanın unuttuğu bir şehir gizlenir. Adana'nın Tufanbeyli ilçesinde yer alan Şar Antik Kenti ve onun kadim taşlarında yankılanan eski bir isim, Tezhip, dağların tanrısı, fırtınaların efendisi, sessizliğin ötesindeki güç. Yüzyıllar önce burada yaşayan Kommagene halkı her ilkbaharda dağların zirvesine tırmanır, Tezhip'e adaklar sunar, yağmur için dua ederdi. Onlara göre dağlar sadece taş değildi. Onlar yaşayan, nefes alan kutsal varlıklardı. Fakat bir gün, tören başlamadan önce bir rahip sadakat yemini etmeden dağa çıktı. Gökyüzü aniden karardı. Gök gürledi, rüzgar öfkeyle savruldu. Tezhip, ihaneti affetmedi. Rivayete göre rahip dağın zirvesine yıldırımla çakıldı ve orada taşa dönüştü. O günden sonra her fırtınada dağdan gelen garip sesler duyulmaya başlandı. Kimileri bunu rüzgar sanıyordu. Kimileri ise Tezhip'in öfkesinin hala sürdüğünü fısıldıyordu. Şar'daki tapınakta bulunan kabartmalar, Tezhip'in elinde tuttuğu devasa çekiç ve yüzündeki sarsılmaz öfke binlerce yıldır aynı şekilde bakıyor. Zaman onu silemedi. Çünkü o taşla birleşti. Bugün Şar Antik Kenti'ne gidenler yalnızca tarih değil, bir lanetin izini de arıyor. Ziyaretçiler, dağ rüzgarıyla gelen bir cümleyi kulaklarında duyduklarını söylüyor. Sadakat olmadan güç, lanettir. Belki sadece bir efsanedir. Belki de gerçekten dağlar konuşur. Ama şunu unutma. Eğer bir gün yolun Şar'a düşerse, sessizce kulak ver rüzgara. Belki Tezhip sana da bir sır fısıldar.